Herkese merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere enfes lezzetiyle bildiğiniz bütün tarhana tariflerini unutturacak, özellikle Bulgaristan ve Balkan Türklerinin yaptığı tam kıvam tam ölçü Trakya usulü yaş tarhana tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Öncelikle 1 kilo 250 gram kırmızı kapya biberin iç tohum kısımlarını temizleyelim. Yıkayarak fırın tepsisinin içerisine yerleştirelim. Ve toplamda 1,5 kilo da Bursa domatesi kullanacağım. Onun da yaklaşık yarısı kadarını yıkayarak tepsinin içerisine alalım. Yarısını közleyeceğim, diğer yarısını da közlemeden kullanacağım. Ortadan ikiye keselim ve tepsiye yerleştirelim. 250 derecelik ısınmış fırında közleyelim. Bir tarafları közlenmiş olan biberleri çevirelim ve tekrardan fırına verelim. Ve her iki tarafları da közlenmiş olan domates ve biberleri bir kabın içerisine alalım. Kapağını kapatalım ve 10-15 dakika kadar bekletelim. Kabuklarının kolay soyulması için bu işlemi yapıyoruz. Daha sonra bakın videoda gördüğünüz gibi kolayca kabuklarını soyalım. Kabuklarını soymuş olduğumuz domates ve biberlerimizi bir kenarda bekletelim. 4 adet orta boy veya 2 adet büyük boy kuru soğanı rondodan geçirelim. Ve daha önce ayırmış olduğumuz domateslerimizin de kabuklarını soyalım. Onu da rondodan geçirelim. Yani toplamda 1,5 kilo domates kullanmış olacağız tarhanamız için. Daha sonra tel bir süzgecin içerisine aldım ki fazla suyunu biraz bırakması için. Tencerenin içerisine 250 gram tereyağını eritelim. Üzerine rondodan geçirdiğimiz kuru soğanı ekleyelim. Ve birkaç dakika kadar kavuralım. Bakın soğanlar suyunu saldı. Salmış olduğu suyu tamamen çekene dek kavurmamız gerekli. Daha sonra süzgeçte bekleyen domatesi de üzerine ekleyelim. Ve birkaç dakikada karıştırarak domatesi kavuralım.
Ben yaklaşık 3 tatlı kaşığı kadar kaya tuzu ekledim ve 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 dolu tatlı kaşığı kadar toz biber ekledim ve tekrardan karıştıralım. Ve daha sonra üzerine bir büyük baş sarımsağı rendeleyerek içerisine ekleyelim. Ve 1 dakika kadar da sarımsağı kavurduktan sonra üzerine közlenmiş domatesi rondodan geçirerek ekleyelim. Ve közlenmiş kırmızı kapya biberi de yine rondodan geçirerek üzerine ekleyelim. Ve 1-2 dakikada bu şekilde karıştırarak ocaktan alalım. Ve soğumaya bırakalım. Soğumuş olan harcımızı tekrardan blenderdan geçirelim. Ve büyükçe bir kabın içerisine bir paket yaş mayayı elimizle ufalayarak ekleyelim. Üzerine 250 gram süzme yoğurt ve 2 adet yumurta ekleyip çırpıcı veya elinizle karıştırabilirsiniz. Daha sonra üzerine hafif ılık olan harcımızı ekleyelim. Üzerine bir büyük demet ince kıyılmış dereotu ekleyelim. Dereotu çok güzel bir lezzet veriyor. Ve unumuzu azar azar ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Gerektikçe unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Tarhanayı büyükçe bir kapta yoğurmanızı tavsiye ederim. Çünkü kabaracağı için taşmalar olabilir. Ben büyük bir tencerede yoğurmayı tercih ettim. Ki daha sonra taşmalar olmasın diye. Sizin kabınız çok büyük değilse altına bir tepsi mutlaka koymalısınız ki taşmalar olacaktır. Unumu azar azar ilave ederek yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda 2 kilo artı 2 su bardağı un ekledim. Ve çok iyi bir şekilde yoğurduğumuz tarhanamız beklemek için hazır. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Kulak memesi kıvamında ele hafif yapışan bir hamur olması gerekli.
Daha sonra kabımızın veya tencerenin kapağını kapatalım ve bir örtüyle saralım. Güneş görmeyen normal bir oda ısısında bekletelim tarhanamızı. Yaklaşık 11-12 gün kadar bu şekilde bekleteceğiz. İlk aşamalarda sık aralıklarla açıp yoğurmamız gerekli. Bakın bu şekilde kabarıyor. İlk günlerde çok kabarmalar oluyor. Daha sonra kabarmalar hafifçe azalarak yok olacak. Elinize yapışabilir, hiç önemli değil. Tekrardan un eklemeyeceğiz. Güzelce karıştıralım. Ve tekrardan kapağını kapatarak örtüyle saralım. Kabınız küçükse daha sık aralıklarla karıştırmanız gerekebilir. Dediğim gibi taşmalar olacaktır. Kabınız ne kadar büyük olursa o kadar kolay olacak işiniz. 11 gün boyunca aklıma geldikçe sık aralıklarla, ilk zamanlar sık aralıklarla, daha sonra çok sık aralıklarla olmasına gerek yok. Karıştırmamız yeterli. Bu şekilde yoğurmamız gerekli. Bakın birkaç gün sonra hamur kendini iyice bıraktı. Kıvamı bayağı bir cıvık gözükmeye başladı ama yine de un eklemiyorum. Karıştırma işlemine hamur kesme aparatıyla devam ediyorum veya tahta bir kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Çünkü bu aşamada elinize çok yapışacak hamur. Bu şekilde çok daha kolay oluyor. Ve 10 gündür karıştırdığım tarhanamı artık fazla kabarmalar olmuyor. Daha küçük bir kabın içerisine aldım. Yine hamur kesme aparatıyla karıştırmaya devam ediyorum. Aklımıza geldikçe en az günde 1-2 defa kadar karıştırmaya çalışalım. Ve artık 11-12 gün sonrasında tarhanamız hazır demektir. Ben 12. günde çıkardım tarhanayı. Ve son kez karıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Bir kasenin içerisine bir miktar tuz aldım. Ve bakın gördüğünüz gibi aktarlarda bu baharatı bulabilirsiniz.
Aktara kaç kilo tarhana yaptığınızı söylediğinizde ona göre hazırlayıp size veriyor. Ben 2 kiloluk tarhana baharatı hazırlattım. İçerisinde 8-10 tane baharat çeşidi var. Bu şekilde hazırlayıp veriyor. Onu da bir kasenin içerisine aldım. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde. Cam kaplara basmak istiyorum veya plastik kaplara da basabilirsiniz. Dibine bir miktar serpiştirelim tarhana baharatından. Tarhana kokusu da diyorlar bu baharata. Yine hamur kesme aparatıyla içerisine alalım. 1-2 avuç kadar. Üzerine bir miktar tuz serpiştirelim. Ve 1-2 tutam da yine tarhana baharatından serpiştirelim. Tekrardan üzerine tarhana alalım. Videoda gördüğünüz gibi bakın üzerini düzelterek tekrardan tuz serpiştirelim ve tarhana baharatı serpiştirelim. Baharatı serpiştirdikten sonra elinizle bastırarak düzeltebilirsiniz. Tabağımız dolana kadar aynı işlemi uygulayalım. Her defasında tuz ve baharat serpiştirerek tabağa dolduralım. Ve son olarak üzerine yine tuz ve baharattan serpiştirelim. Kaşıkla üzerine sıkıca bastıralım veya elinizle de bastırabilirsiniz. Sıkıca bastırmamız gerekli. Ve ilk kabımız hazır. Bakın gördüğünüz gibi. Üzerine kapağını kapatalım. Kalan tarhanayı da yine diğer kaplarıma aynı şekilde bastım. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi kapağı olan kaplarımın kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Kapağı olmayan kapları da streç filmle kapatıyorum sıkıca. Ve tarhanalarım bu şekilde hazır. Hepsini buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında bu şekilde üzerleri kapaklı olarak uzun süre muhafaza edebilirsiniz. Merak etmeyin, hiçbir şey olmayacak. Bakın sizlere daha sonra buzdolabında beklediği halinde göstermek istediğim için ertesi günü pişirmek istedim. Bakın buzdolabında beklediğinde kıvamı koyulaştı gördüğünüz gibi. Her bir kişi için bir dolu tatlı kaşığı tarhana Eklememiz yeterli. Ben 4 kişilik yapacağım için 4 kaşık, 4 tatlı kaşığı tarhana alıyorum. Yaş tarhana. Kalan tarhanayı da yine kaşıkla düzelterek tekrardan kapağını kapatarak buzdolabına kaldırıyorum. Ve tencerenin üzerine tarhanaların yarı yerine gelecek kadar su ekleyelim. Biraz kaşıkla ezerek bu şekilde 10-15 dakika kadar tarhananın çözülmesi için bekletelim. Ama hemen acele pişirmek istiyorsanız blenderdan geçirebilirsiniz 1 dakika kadar. Hemen beklemeden pişirebilirsiniz o aşamada. Ve bakın 10-15 dakikada eriyen tarhanamızı tekrardan bir karıştıralım ve ocağa alalım. Kaynayana dek sürekli karıştıralım. Ve bakın kaynamaya başladı. Kıvamı da koyulaştı. Bu aşamada kıvamını nasıl seviyorsanız koyu veya daha sulu kıvamlı, ona göre üzerine su ekleyebilirsiniz. Ben tekrardan su eklemiyorum. Kıvamı benim için güzel. Kaynamaya başladıktan sonra 2-3 dakika kadar kısık ateşte kaynatalım. Yarım çay kaşığı kadar tadına bakarak tuz ekledim. Siz de tadına bakarak ekleyin lütfen. Çünkü tarhanamızın içerisine ve basarken tuz ekledik. Daha sonra tuzlu olmaması için kontrollü bir şekilde ekleyelim. Karıştıralım ve ocaktan alalım. Üzeri için 1 yemek kaşığı kadar tereyağını eritelim ve 1 çay kaşığı kadar pul biber veya toz biber ekleyelim içerisine. Ve çorbamızın üzerine gezdirelim. Ve harika lezzetiyle sıcak sıcak tarhana çorbamızı servis edebiliriz. Bakın kıvamını görüyorsunuz, rengini görüyorsunuz, lezzeti de bir o kadar güzel. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Ve her sene yapmak isteyeceksiniz. Beğenip ve yorumlarınızı bekliyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.